Kim daha çok yemek yer?
Doğa.
Doğa.
Hayır.
Cihaz nerede? Aslı ıslanmasın cihaz.
Burada. Kim babasına daha düşkün?
İkisi.
Bir dakika Doğa şu anda yüzünü siliyor.
Ben ikisi dedim. Ben daldım.
Kim daha çok sinirli?
İkimiz olsun.
İki, ikiniz de dalın. İki. Dal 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 dal. Yüzün. Bak Doğa nasıl duruyor.
Allah Allah. Ah dişim. Ay.
Kim en çok para harcar?
İkimiz.
Doğa daha çok harcıyor oğlum ya.
Doğadan
Kim en çok para harcar?
Doğa. Ben...
Doğa koy kafanı koy.
Doğa koy.
Tamam tamam kaldır kaldır kaldır. Hayır ıslandı ya. Burası. Evet anne hadi.
Kim en çok bilgisayarla oynar?
İkimiz.
Sokun Doğa sen de.
Çok zevkli.
Doğa bir gözünü açar mısın Doğa? <laughs> Doğa gözünü aç.
Hadi.
Kim en çok sinirli?
İkimiz.
Kim sinirli?
Doğa.
Doğa biraz daha sinirli sanki.
Doğa. Sen koy.
Bir de nefesini tutuyor adam.
Allah.
Bir de nefesini.
Hadi artık bana sıra gelsin.
Kim en çok konuşur?
Kuzey, kuzey, kuzey.
Ben. Allah.
Kim en çok parkı sever?
Ben.
Kuzey.
Doğa da sever.
Sen daha çok seviyorsun.
Kim en çok poniyi sever?
Doğa.
Pony, doğa, sende.
Doğa.
Oyuncak oynamayı sever. Oyuncak oynamayı sever daha kolay olurdu.
Pony dedi ya, pony daha farklı bir şey.
Kim en çok oyuncak oynar?
Ben birazcık oynarım ben ya.
Oynuyorsun sen, sen de oynuyorsun bayağı.
Ben eh,
Ha?